Sertan.
Sertan? Ha, yardımcı pilot olan. Yardımcı pilot Sertan.
Daha epik olsun.
Tabi efendim.
Yardımcı pilot Sertan.
Çok klasik <laughs> klişe de bence yapılır yani. Ananı s**.
Kendisinin kaptan pilotuna verdiği yanlış bir bilgiyle ticaret gemilerini, durakları bile olmayan, hiç tanımadıkları bir gezegene acil iniş yapmaya zorladı. Kaptan pilot bütün mürettebatını karaya sağ salim indirdi. Karaya inen mürettebat, kaptan pilot Cüneyt'in vur emriyle yardımcı pilot Sertan'ın ağzını yüzünü dağıttı. Paşa paşa dayağını yiyip topuklarını götüne vura vura öfkeden kudurmuş mürettebattan kaçtı. Abi bunu çekip çekip pöftüreceksin. Nargilenin olayı bu dedi boss. Şimdi daha iyi bir fikrim var. Bana biraz zaman ver, paraya boğacağım bizi. Sen de şurayı çekip çevir, eve benzesin biraz diye de ekledi. Adama bak la, dünkü bok patron kesildi Sertan'a. Başladılar çalışmaya. Sertan bulundukları yeri genişletiyor. Boss da araştırma masasının başına geçmiş, aklına gelen ve nargileden daha iyi olduğunu iddia ettiği şey için çalışıyordu. En sonunda Sertan'ın işi bitmiş, uykuya çekilmişti. Boss durmak bilmiyordu. Yeter be adam, soluklan artık, ne iş aşkıymış lan bu. Allah. Sertan da uyanmış, büyüttüğü odanın duvarlarını tamamlamak için odun kesmeye koyulmuştu. Yeteri kadar odun kestiğinden emin olunca başladı duvarlara girişmeye. O sırada Boss işten başını kaldırıp abi ben biraz kötü oldum, hava alacağım dedi. Tamam aslanım, keyfine bak dedi Sertan. Kaldığı yerden şarkı mırıldanarak işine devam etti. Geceler geceler zalim geceler. Uzaklardan bir ses duyar gibi oldu Sertan. Etrafına bakındı Boss'a sormak için. Ama etrafta yoktu. Sonra bir anda aklına abi ben biraz kötü oldum, hava alacağım dediği geldi. Koşturarak sese doğru yöneldi. Boss yerde yatıyordu. Sertan'a yetiş diye seslendi. Sertan yetişip Boss'u sırtladığı gibi eve götürdü. Kucağında bayılmıştı çoktan. Yerine yatırdı, tokatlayıp ayılttı Boss'u. Dedi oğlum ne oldu sana? Ne oldu böyle? <clears throat> Abi bir anda elden ayaktan kesildim, ne oldu bilmiyorum dedi. Tamam biraz dinlen sen o zaman dedi. Sertan kaldığı yerden duvarları örmeye devam etti. Bir süre sonra duvarları bitirip Boss'a yemek götürdü. Yedirdikten sonra abi çiğ yemek yemekten ciğerim soldu dedi Boss. İyi dedin kral dedi Sertan. Evin bir köşesinde küçük bir ateş kurdu. Topladığı ekinleri ateşin üzerinde bir güzel pişirdi. Oturdu sandalyeye, düşünmeye başladı. Ne oldu bu adama diye. Bir yere varamayacağını fark edip istirahate çekildi. Boss gece Sertan'ın kendi kendine olan konuşmalarını duyup Sertan uyanır uyanmaz yanına çağırdı. Baba ben bağımlıyım ya, ondan böyle oldu herhalde dedi.
Sertan da sinirlenip arkasını dönüp tek kelime etmeden çıktı. Kendisini tarlaya attı. Başladı onu biçip bunu kesmeye. Sinirini çıkartacak bir yol buldu en azından. Bir anda tarlanın diğer tarafında elinde bıçakla birisinin onu izlediğini fark etti. Tuzaklara kaçmaya çalıştı ama nafile. Yemekleri pis bir ortamda barındırdıkları için zehirlendiler. Kaçamadığı için bıçağını çekti ve mecburen dövüşmek zorunda kaldı. Saldırganı yaralayıp sırtladığı gibi önceden yapmış oldukları odaya kapattı. Hemen müdahale ederek yaralarını sarıp onu biraz dinlenmeye bıraktı. Dışarıya çıkar çıkmaz bir geyik üzerine doğru yöneldi. Adeta çıldırmış gibi. Sertan buradaki herkesin, her şeyin neden bu kadar agresif olduğunu merak etti. Bir şeylerin ters gittiğini düşünmeye başladı. Tek başına bir yerlere varamayacağından işine dönmeye karar verdi. Tekrar zehirlenmemek adına yaşadıkları yeri köşe bucak, gram pislik kalmayacak şekilde temizledi. Bu sırada bir ses duydu. Acil yardıma ihtiyacım var. Peşimde birisi var ve elinde sopayla beni kovalıyor dedi. Sertan sesin bir kadından geldiğini duyunca olur yardım ederim dedi. Oğlum Sertan her şeye tabi efendim demesem mi artık ya? Beraber tuzakların oraya geçerek kovalayan adamı beklediler. Bir güzel patakladılar adamı iki elden. Sonra oturup dinlenmeye çekildiler. Kolonimden kovuldum. Kelim diye. Ne alaka oğlum, bu nasıl mazeret ya? Umarım inanmazsın Sertan buna da be. Bir müddet sığınacak yer aradım ama peşime birisinin takıldığını fark ettim. Kaçmaya başladım. Bir yerleşim alanı gördüm. Yani burayı. Yardım edersiniz umuduyla size seslendim. Çok teşekkür ederim yardımın için. Bu arada adım Carlotta dedi. Sertan ne demek görevimiz dedi. Lan oğlum sen kolluk kuvvetleri misin ya? Nereden görevin oluyor bu senin azgın adam? Carlotta bence bu odaya bir zemin döşemeliyiz dedi. Sertan başladı zemin atmaya. Bir kere hayır diyebildiğini göreyim artık be. Ansızın yıldırım fırtınasıyla beraber tarlaya yaklaşmakta olan bir yangın baş gösterdi. Tarlaya yaklaşmadan kontrol altına aldılar. Kontrol altına aldıktan beş dakika sonra yağmur bastırdı. Bunlar bütün koloni cünüp geziyorlar herhalde ya. Carlotta dinlenmeye çekildi. Sertan da işinin başına döndü. Tekrar biraz uğraştıktan sonra işini bitirip Sertan da istirahate çekildi. Yağmur eşliğinde güzel bir uyku çektikten sonra Carlotta ekim yapmaya başladı. Sertan da uyanıp bunu fark edince hemen kızın yanında bitti. La libido adam bir dur ya. Carlotta pamuk ekmeye başladı bu sefer de. Sertan tekrardan kızın yanında bitti. Ben sana daha bir şey demiyorum aga. Carlotta bizim baba tarafı çiftçi. Ben tek başıma hallederim deyip gönderdi Sertan'ı. Helal kız sana. Sertan boynu bükük evdeki molozları temizlemeye koyuldu. Evi bir güzel temizleyip daha büyük bir masa koymayı planladı. Başladı masayı yontmaya. Carlotta belim tutuldu bu gece yerde yatmaktan ya deyince bu sefer de Sertan odundan yatak yapmaya koyuldu. Adam günlerdir eli ayağı tutmuyor, yerde betonda yatıyor. O zaman aklına gelmiyor. Sırf Carlotta'ya yaranmak için bir gece beli tutuldu diye yatak yapıyorsun.
Boss'un yanına gidip kardeşim senin için yatak yaptım. Şimdi de ayrı oda yapacağım sana. Merak etme diyor. Boss da eyvallah abi cansın diyor. Başlıyor odanın temelini atmaya. Sertan madeni kazarken yakınlarda bir uçak kazası gerçekleşiyor ve evlerinin bulunduğu noktaya birisinin sürüklendiğini fark ediyor. Yetişip kazazedeyi kurtarıyor. Hızlı bir şekilde müdahale ediyor. Bir müddet sonra kendine geliyor ve konuşmaya başlıyor. Bulunduğumuz konumun çok yakınlarında dağların arasında gizlenmiş iki binli yıllardan kalma bir üs var. Gemileri düşürüp canlılara da psikolojik zararlar verip şiddete sürüklüyor. İçeride ne olduğunu bilmiyoruz ama onu araştırmak için buradaydık deyip ölüyor. Bu neden şimdi? Düşük bütçeli Amerikan filmi gibi bilgiyi verdi öldü. Sertan masanın başına geçip düşünmeye başlıyor. Bizim geminin düşme sebebi de hayvanların birdenbire bize saldırmasının sebebi de buymuş demek ki diyor. Hayır, sizin geminin düşme sebebi senin salaklığın oğlum. Hiç sağa sola bok atma. Ardından bir grup tavşan çileden çıkıp saldırıya geçiyor. Ama hiçbiri Sertan'a yetişemeden tuzaklara basıp ölüyor. Sertan da artık yorulup dinlenmeye çekiliyor. Sabaha kadar günün yorgunluğunu atıp aklında deli sorularla evi büyütmek için kazdığı madeni bitiriyor. Duvarlarının temelini atmaya başlıyor. Dışarıdan bir mermi sesi geliyor. Koşarak gidiyor. Kapının önüne yığılmış Carlotta'yı görüyor. Ama atışlar devam ediyor. Dışarıya adım atamıyor. Saldırganlardan birisi Carlotta'yı kaçırmak için yaklaşıyor. Sertan hala hiçbir şey yapamıyor. Carlotta'yı sırtlayıp kaçarken fark etmeden tuzağa oturuyor. Oracıkta paramparça oluyor. Bunu gören diğer saldırgan korkup ardına bile bakmadan kaçıyor. Ulan Sertan, salaksın ama salak olduğun kadar şanslısın ha. Sertan hemen Carlotta'yı götürüp ilk müdahaleyi yapıyor. Aynı gece boss kendine geliyor. Sertan'ı uyandırıyor. Abi kendime geldim diyor. Vay aslanım hoş geldin diyor Sertan. Abi bu kadın kim diyor boss. Yaşanan olayları Carlotta'nın koloniye nasıl katıldığını anlatıyor Sertan. Tamam abi ben araştırmaya gidiyorum diyor boss. Tamam deyip geri yatıyor Sertan. Boss sabaha kadar çalışıp nargileden daha iyi olduğunu iddia ettiği icadını bitiriyor. Apar topar herkesi uyandırıp çağırıyor yanına. Carlotta ile de orada tanışıyorlar artık. Abiler ablalar bizi zengin edecek aleti buldum diyor. Çıkarıp vuruyor. Sürücü masasını buldum abi. Bak bu sardı he. Agalar e, videoyu bölmek istemedim. Sona ekleyeyim dedim. E, İzlemek istemeyen izlemesin ama bir ufak bir böyle bir açıklama yapma gereği hissediyorum şu anda. Çünkü tam böyle bazı şeyler içime sinmiyor. Ben bu videoyu iki gün evvel editlemiştim. Yayınladığım günden iki gün evvel editlemiştim. Ama patladı sevim ekran kartımın bir hatası yüzünden ve tekrar editlemek zorunda kaldım. Tekrar editlemek zorunda kaldığım günde sağlam bir hastalık geçirdim. Elimden geleni yaptım ama hani hastayken ne kadar kafamı verebilirim bilmiyorum. Zaten sesimden şu an anlaşılıyordur. Anca yeni bitiriyorum.
Abi elimden geleni yaptım dediğim gibi. Bir problem, bir sıkıntı varsa, hoşunuza gitmeyen bir kısım varsa gerçekten kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Bir sonrakinde muhtemelen daha iyi olacağım zaten, çekimlere başladığımda falan kendime gelmiş olurum. Bir de videoyu geç yayınlamak durumunda kaldım. Hayvan gibi uyudum. Kalkamadım daha <laughs> doğrusu söylediğim. Siz biliyorsunuz abi destek olmak için yapmanız gerekeni. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.